Herkese merhaba, ben Oğuz Akyıldız. YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. İlişkiler en önemli, en ilgi çeken konulardan biri hayatımızda. Çünkü yaşam kalitemizin belirlenmesinde çok önemli bir rol oynuyorlar. Onları kabul etmekle ilgili videoların ardından iyi bir ilişkinin sahip olması gereken özelliklerle ilgili fikirlerimi bir araya getirmek istedim. Günümüzdeki ilişkiler gereğinden çok daha büyük anlamlar yüklenerek yaşanmaya çalışılıyor. O yüzden de birçoğu hüsranla sona eriyor ne yazık ki. Duygusal anlamda büyük dramlar yaşanabiliyor e, ilişkilerin bitiminde ya da boşanmalarda. Oysa evlilik kavramının kendisi zaten boşanmanın sebebi. Çünkü evlilik olmasaydı boşanma da olmazdı. Öyle büyük anlamlar yüklüyoruz ki ilişkilere, taahhütler, cinsellik de keza aynı şekilde büyük anlamlar yüklendiği için bu sefer sorun kaynağı haline gelebiliyor. Tabii ilişki olmasın anlamında söylemiyorum. Tabii ki ilişki, insan ilişki üzerine e, büyümeye programlanmış bir varlık. İlişki olmasa biz büyüyemeyiz. Bunun içine sorunlar da dahil. Biz sorunları aşarak büyüyoruz. Ama bu anlamda iyi ilişki yaşamak, o da büyütücü bir deneyim. Çünkü iki kişi bir araya geldiğinde o zaman ikiden daha büyük bir şey haline geliyor. O da büyütücü. İlla sorunlu bir ilişki yaşamaya gerek yok büyümek için, öğrenmek için. İyi bir ilişki. İyi bir ilişkinin de bence kendi fikirlerimi bir araya topluyorum bu videoda. Üç tane ana önemli özelliği var. Bunlardan ilki, iyi bir eş, iyi bir karı koca olmadan evvel insan önce iyi bir birey olmayı öğrenmeli, bilmeli. Yani bir birey olamayan biri nasıl bir eş, nasıl bir baba, anne, nasıl bir toplumda üstlendiğimiz her türlü role bunu uyarlayabilirsiniz. İyi bir yönetici, iyi bir doktor olabilir ki iyi bir insan olmayan biri. Dolayısıyla önce kendimizle başlamalıyız iyi bir ilişkiye başlamadan evvel. Bunun da yolu geçmişimizle ilgili, geçmişimizi rahatlatmakla, geçmişteki blokajları temizlemekle ilgili. Yani bilinçaltımızı rahatlatmadan rahat bir insan olmak ve e, mutlu, huzurlu, tatmin bir hayata doğru yelken açmak çok kolay değil. İyi bir ilişki için de bu geçerli. Bireyler önce kendilerine odaklanmalı. Birey olmayı başaramamış iki insan, onlara yarım insan diyelim. İki yarım insan bir araya gelerek bir tam tamamlanmak falan deniyor ya işte ilişkiler. Hayır, tamamlanmak değil aslında ilişkinin amacı. Ona birazdan geleceğim. İki yarım insan, daha bir olmayı becerememiş iki yarım insan bir araya gelip nasıl bir tam kişi olabilir ki? Daha onlar kendileri içlerindeki o eksik yarımı tamamlayamamışlar ve dışarıda arıyorlar onu. Sanki birinin gelip onları tamamlamasını beklemek. Bu karşı tarafa yapılmış bir kere çok büyük bir haksızlık. Kimsenin öyle bir misyon olamaz ki sizi tamamlamak gibi ya da sizin için de keza başka birini tamamlamak gibi bir göreviniz olamaz ki. Zaten başaramazsınız böyle birini çünkü o farklı biri.
Başka birini tamamlamak gibi bir misyonumuz yok. Bunu başkasından beklemek de tabii ona yapılmış büyük bir haksızlık bu anlamda. Eş olmadan önce insan olmayı öğrenmeliyiz. Eğer bunu beceremezsek ilişkinin içinde var olmak çok kolay değil. İlişkiyi sürekli kılmak kolay değil. Neden? Çünkü bilinç altında o çözülmemiş duygular, özellikle kızgınlık, korku, öfke, bunlar partnerimiz tarafından her an tetiklenebilir. Eğer biz onları çözmemişsek partnerimiz onları ister istemez tetikleyecektir. Yani buna niyet etmese de yaptığı bir davranış bizi tetikleyecektir. Çünkü farklı farklı iki insan aynı evi yirmi dört saati paylaşırken bunun olmaması mümkün değil. Çünkü farklı insanlardan bahsediyoruz. Mutlaka göze batacaktır onun yapacağı bir davranış, bir söz ve içimizde o, o yanardağ yeniden bir anda alevlenmeye hazır zaten, bir anda patlayıverecek. Burada önemli maharet bu olduğunda, ki olabilir bu. Yani illa bir ilişki yaşamak için aydınlanmış insanlar, tamamen zihni aşmış, duygusal tepkiyi sıfırlamış olmaktan bahsetmiyorum. O zaman herhalde hiç ilişki olmazdı. Ama eğer tetikleniyorsak, yani karşı taraf, partnerimiz tarafından e, bir şekilde içimizde bir şeylerin kıpraştığını ve yüzeye çıktığını fark ediyorsak, işte oradaki en büyük maharet, iyi bir ilişkinin en önemli özelliği bunu fazla uzatmamak. Yani bunun farkına varıp patlamış olsa bile çok geç olmadan, siz de o sürecin bir parçası olmadan bunu farkına varıp bunu uzatmamak. Yani o süre çok önemli. Ne zaman farkına varıyorsunuz? Ve e, neler yapmadan evvel bunun farkına varabiliyorsunuz? Çünkü eğer bir aşamayı geçerseniz bu geri dönülmez noktayı geçmiş olabiliyor ve kalıcı hasarlar meydana gelebiliyor ilişkinin dinamiklerinde. Yani diyelim ki karşı taraf sizi tetikledi, ona küsmeden, bunu uzatmadan, bunu böyle günler, haftalar sürecek, hatta saatler sürecek bir anlaşmazlık haline getirmeden bir anda sıçrayıp sorunun dışına çıkarak, işte bir evvelki videoda konuştuğumuz gibi onu kabul ederek ve onu da sürecin içine, çözümün içine dahil ederek olumlu bakış açısına geçebilmek çok önemli bir ilişki özelliği. İlişkilerde sıkıntılar olabilir. Hiçbirimiz süper aydınlanmış Mevlana'lar değiliz. Ama önemli olan maharet, işte karşı tarafla bir anlaşmazlık yaşandığında bu, burada ne kadar kalıyorsunuz? Kısa mı uzun mu? Eğer uzunsa o zaman ilişkiyi devam ettirmek çok daha zorlaşıyor. Bakın, doğru ilişki iki yarım kişinin bir olduğu, bir olma beklentisinde olduğu bir ilişki değil. İki tam kişinin bir araya geldiklerinde üç oldukları. Yani burada üçten kasıt bir çocuk falan değil, yanlış anlamayın. Yani ikiden daha büyük bir potansiyelin ifade edildiği bir ilişki formatıdır doğru ilişki. E, ve burada da öğrenim vardır. İlla sorunları aşarak öğrenmeyiz ilişkilerden. İki kişi İki tam kişi, iki birey bir araya geldiğinde ikiden daha fazla bir varlık durumu ortaya çıkarabiliyorlarsa işte gerçek ilişki, doğru ilişki o demektir. İyi bir ilişkinin ikinci özelliği tarafların amaç birliği içinde olmasıdır. Yani ilişkide sadece fiziksel değil, zihinsel ve ruhsal çekimin de yer alıyor olmasıdır. Yani tarafların kendilerini çok iyi tanıyıp kendi değerlerini, hayata sunmak istedikleri şeylerin farkında olmaları ve tabii bunların eşleşmesi demektir. İki kişinin aynı dili konuşması demektir. Eğer ilişkide bir amaç birliği, bir beraber yürünen yolda bir eşleşme yoksa o zaman ilişki zaman içerisinde anlamını yitirmeye başlayacaktır. Çünkü fiziksel çekim, fiziksel ihtiyaç bir süre sonra tatmin olacaktır. Ve fiziksel seviyedeki çekim tatmin olduğunda o zaman elde hiçbir şey kalmayacaktır. Çünkü bir amaç birliği yok. Aynı dili konuşmuyor taraflar. O yüzden aynı yönde hareket eden, aynı hedefe doğru ilerleyen çiftler her zaman çok daha güçlü ilişkiler kurarlar hayatta. Neden biliyor musunuz? Çünkü onlar çok daha kolay bir haline gelirler. Yani bir ilişkinin asıl anlamı nedir? İki kişinin bir varlık haline gelmesi ve deminki ilk maddede bahsettiğim gibi o iki kişi birden büyük bir şey ortaya çıkartmaları için mutlaka onların bir hayat amacında bir birlik paylaşmaları çok önemlidir. Fiziksel anlamda bir olmanın ötesinde ruhsal, zihinsel anlamda da, hayat amacı anlamda da bir olan bir çift o zaman çok daha güçlü, ayrılmaz. İşte o ruh eşi, ruh ikizi deniyor ya. İşte bu tip ilişkiler ancak o zaman mümkün olabiliyor. Ve yine bence güçlü, kalıcı bir ilişkinin üçüncü en önemli özelliği tarafların birbirlerinin özgürlük alanlarına saygı göstermeleri, onu tanımalarıdır. Diğerinin bireyselliğini kabul etmelidir. Çünkü biz bu dünyada evet bir bütünün parçasıyız ama bir taraftan da bedenlendik ve bütünden ayrı bir tekillik deneyimliyoruz ve bu çok önemli, çok değerli. Tekillik içerisinde tekamül ediyoruz bir taraftan. Karşı taraf için bunu görmek, bunu anlamak çok önemli çünkü o zaman o da size aynısını yansıtacaktır. Sizin özgürlüğünüze, sizin özgürlük alanınıza saygı gösterecektir. Bir ilişkinin içinde kendini sonsuz özgür hissedebilen bireylerin oluşturduğu ilişki gerçek ilişkinin sarsılmaz, kopmaz bir ilişki bağını temsil ederler. Yani ilişkileri bir sahiplenme ortamı olarak görmemek lazım artık. Bir eşyayı sahiplenme gibi diğerini sahiplenmek de doğru değil. Çünkü orada özgür, bir bağımsız bir ruh var bir taraftan. Yani bu ya benim olursun ya kara toprağın anlayışı çok gerilerde kaldı. Çok geleneksel bir anlayış. Bundan kesinlikle e, uzak durmak lazım sağlıklı bir ilişkide. Çünkü bu tip bir anlayış hiçbir şekilde evliliğe ya da bir ilişkiye hizmet etmiyor. Aksine evliliğe büyük bir yük yüklüyor. Evlilikte zaten bir taahhüt var. Yeterince yük var zaten. Her ilişkide olduğu gibi. Onu ayrıca daha da büyük yüklerle taşınması zor hale getirmek hiç ama hiç anlamlı değil. Yani toparlamak gerekirse öncelikle bir ilişkide kendinize, bir ilişkiye başlamadan önce kendinize yatırım yapın. Bir bilinçaltınızı Geçmişte ifade edemediğiniz duyguları fark edin ve onları ifade edin. Ve sonra illa aydınlanmış olmanıza gerek yok. Bir ilişki içindeyseniz o zaman tepkisel olmadan evvel e, mutlaka bir farkındalık yaşayın. Karşı tarafla bir anlaşmazlık durumunda ve o durumu kısa tutun. Eğer bunun farkına varıp varmayıp bunun uzamasına izin verirseniz farkında olmadan o zaman ilişki yıpranacaktır. Kısa tutun. Olabilir anlaşmazlıklar. Siz de yükselebilirsiniz zaman zaman ama hemen farkına varıp geri dönün. Karşı tarafın da için içine girdiği bir çözüm üretin. Amaç birliği içinde olacağınız insanlarla beraber olmak bir ilişkinin en önemli ikinci özelliğidir bence. Böyle birini seçin, böyle birinin arayışında bulunun. Eğer zaten bir ilişki içindeyseniz ve e, amaç birliğiniz de yok gibi gözüküyorsa da onu ilişkinin içinde oluşturmaya çalışın. E, bunun ne kadar önemli olduğunu, bunun üzerinde çaba sarf edilmesi gerektiğini oturun beraberce anlayışla yaklaşın ve kendinize bir amaç birliği belirleyin. Bir orta yol bulmaya çalışın. Bu çok değerli ve e, yapmaya değer bir aktivite bir evlilik içerisinde ya da bir ilişki içerisinde. Ve üçüncü önemli özellik olarak da mutlaka birbirinizin özgürlük alanına saygı gösterin. Bireyselliklerinize saygı gösterin. Birbirinizi birey olarak tanıyın. O zaman işte gerçekten çok daha anlamlı ve süreklilik arz eden ilişkiler kurmak mümkün olabilir. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize çok sevgiler, hoşça kalın.